Kırklareli'nde yaşayan altmış yaşındaki adam önce evini ateşe verdi, ardından otomobilini. İddiaya göre kıskançlık krizine giren adamın hedefinde beraber yaşadığı kadın vardı. Onu öldürdükten sonra kendi yaşamına da son verdi.
Eyvah eyvah yandı çatı çatı.
Önce evini ateşe verdi, sonra aracını yaktı. Beraber yaşadığı kadını öldürüp sonra intihar etti. Kırklareli'de yaşayan altmış yaşındaki Hacı Türkmen kısa süre önce eşini kaybetti ve elli üç yaşındaki bir kadınla aynı evde yaşamaya başladı.
Eşinden boşanmış insan. Ondan sonra üç dört sene oldu geleli.
Arkadaş orta sokakta yangın var ya. Ev patlayacak en sonunda.
İddiaya göre çiftin arasında kıskançlık konusunda sürekli kriz yaşanıyordu derken bir gece yarısı tüm mahalle yangın çığlıklarına uyandı. altmış yaşındaki Hacı Türkmen kendi evini ateşe verdi.
Eyvah eyvah yandı çatı çatı.
Ve aradan geçen iki günün ardından Hacı Türkmen yol kenarında bu kez aracını ateşe verdi. İhbar üzerine adrese giden ekipler yanan aracı söndürdü. elli metre ileride ise Hacı Türkmen ve beraber yaşadığı kadının cansız bedenlerine ulaşıldı. Yapılan inceleme sonrasında Türkmen'in önce birlikte yaşadığı kadını tabancayla öldürdüğü, ardından intihar ettiği anlaşıldı.
İmam nikahlı birinde yaşıyormuş. Onu da de- dediler işte kıskançlıktan galiba. Onu da öldürmüş.
Jandarma ekiplerinin incelemesinin ardından iki kişinin cansız bedenleri Kırklareli Eğitim ve Araştırma Hastanesi morguna götürüldü.